İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan'ın evlatları Alisa Melkonyan, bin dokuz yüz on dokuz iki bin yirmi üç tarihin dersleri. Batı Ermenistan Ermenileri sorunu üzerine. Doğu Ermenistan İran'a açılan kapıdır. Olivier Decotigny. Devlet topraklarının Azerbaycan tarafından işgaline şahit oldum. İnziva yeri tehlike altında. Alisa Melkonyan, iki bin on altıdaki kırk gün savaşında şehit düşen kardeşi Assubay Gagik Melkonyan'ın cenaze töreni gününde kardeşinin çalışmalarına devam edeceğine dair yemin etti. Öyle de oldu ama kader tekerrür etti ve o da kardeşi gibi vatanı savunurken şehit düştü. kırk bir yaşındaki Alisa on üç Eylül iki bin yirmi ikide hayatını kaybetti ve şu anda Melkonyanların evinde askeri üniformalı kız ve erkek kardeş için iki anma köşesi bulunuyor. Alisa, Gagik'in silah arkadaşlarının ona kardeşinin siperlerini, savaşların yapıldığı yerleri gösterdiği Omar'da hizmete katıldı. Alisa gruptaki tek kızdı. Kardeşi gibi o da bir keskin nişancıydı ve en iyi nişancılardan biriydi. Alisa'nın elinin gücü iki bin yirmi yılının kırk dört gün süren savaşında da hissedildi. Üstelik Alisa'nın soğukkanlılığı başkalarına da ilham verdi. on yedi Ekim iki bin yirmide Alisa bacağından ve sırtından ağır yaralandı. Kardeşi Samvel, askeri hastanede yatan kız kardeşinin kendisine birdenbire engelli statüsü verilmesin ve hizmetine devam edebilsin diye nasıl mücadele verdiğini hatırlıyor. Üstelik Alisa, komutanlığı arayarak kendisine emir verilmemesi konusunu müdahale etmelerini istedi ve sağlık durumu hiçbir şekilde düzelmedi. Dizinde düzenli olarak su toplanıyordu. Karvacar'ın Bakü'ye teslim edilmesinden kırk dört gün sonra Alisa, sağlık sorunlarına rağmen Vartenis Askeri Birliği'ne nakledildi ve orada hizmetine devam etti. Alisa'nın küçük kardeşi Samvel bir röportajda şunları söyledi. Savaş başladığında Alisa askerdeydi. on ikiyi on üçe bağlayan Eylül gecesiydi. Kendisini aradım. İlk başta cevap yoktu. Sonra ulaşılamaz hale geldi. Hemen Vartenis'e gittim, bir haber almak istiyordum. Vardı yoktu, bir kız kardeşim vardı. En sonunda gece üç otuz sıralarında arayıp durumun ciddi olduğunu söyledi. Bu kadar. Daha sonra kendisinden haber alamadım. Ertesi gün şehit düştüğünü öğrendim.
Kardeşi Alisa'nın grubunun tüm üyelerinin çok sayıda Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından kuşatılmaları nedeniyle şehit düştüğünü söyledi. Alisa'nın konumunun bizim kontrolümüzde mi yoksa Azerbaycan'ın kontrolünde mi olduğunu bile bilmiyorlar. Bakü, Alisa'nın naaşını doksan dört askerin naaşıyla birlikte yirmi Eylül'de Doğu Ermenistan'a teslim etti. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz Birinci Dünya Paylaşım Savaşı'nın neden olduğu uluslararası, bölgesel, ulusal ve diğer sorunları çözmesi beklenen Barış Asamblesi Paris'te faaliyete geçti. Ermeniler Barış Konferansı'ndan büyük umutlar besliyorlardı ve Batı Ermenistan meselesinin sonunda adil bir çözüme kavuşacağını umuyorlardı. bin dokuz yüz on sekizde Avrupa'da Ermeni çıkarlarını temsil etmek için Aralık başında bir Ermeni heyeti oluşturuldu. Tiflis'teki heyetin başkanı Avedis Aharonyan'dı. Heyet üyeleri ise Hamo Ohancanyan ve Mikael Babacanyan'dan oluşuyordu. Paris'te Boğos Nubar Paşa başkanlığında bin dokuz yüz on ikide oluşturulan bir milli heyet daha vardı. Bu heyet Kasım ayında Balkan Savaşı sonrası Batı Ermenistan meselesini savunmak amacıyla oluşturulmuştu. Ermeni heyetinin Avrupa gezisi kolay olmadı. Aralık ayının sonundan bin dokuz yüz on dokuza kadar Ocak ayının neredeyse yarısı heyet üyeleri ayrılamadıkları Tiflis'teydi. Ermeni-Gürcü Savaşı nedeniyle Gürcü yetkililer ve İngiliz temsilciler gerekli belgeleri hazırlamadılar. dokuz Ocak'ta Batum'dan Konstantinopolis'e sadece Aharonyan ve Ohancanyan gidebiliyor. Mikael Babacanyan aile meselelerini halletmek üzere Tiflis'te kalıyor ve heyete ancak Mayıs ayında katılıyor. Kişisel nedenleri de olan bu gecikme heyet üyelerinin suçlanmasına neden oluyor. dört Şubat bin dokuz yüz on dokuzda, yani kuruluşundan tam iki ay sonra Ermeni heyeti Paris'e geldi. Bu süre zarfında Paris Konferansı hangi ülke ve halkların oturumlara hangi sıfatla katılabileceğini belirledi. Ocak ayında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya'nın liderlerini ve Dışişleri Bakanlarını içeren sözde onlar konseyi kuruldu. Nisan ayında Japonya bu gruptan ayrıldı, ardından da İtalya. Yeni oluşturulan ülkelerin temsilcileri de dahil olmak üzere diğer herkes yalnızca kendileriyle ilgili konuların tartışıldığı oturumlara katıldı. Bu nedenle Ermeni heyetinin oturumlara katılmaması derin bir memnuniyetsizlik yarattı. Paris'e gelen Avedis Aharonyan, nüfuzlu siyasi isimlerle buluşarak Ermeni heyetinin meclis oturumlarına katılımını sağlamaya çalıştı. Aynı zamanda Ermenistan temsilcileri oldukça iddialı olan temel talep ve beklentilerini de oluşturdular.
Batı Ermenistan Ermenileri ile Doğu Ermenistan Ermenileri arasında Ermenistan Cumhuriyeti'nin kuruluşunun ilk gününden itibaren ortaya çıkan farklılıklar Ermeni delegasyonlarının uygulamalarında ifade edilememiştir. Kaderin ayırdığı Ermeni halkının iki kesimi Ermenistan'ın durumu hakkında farklı düşüncelere sahipti. Doğu Ermenistan Ermenileri arasında en ölçülü ve ılımlı fikirler hakimse Batı Ermenistan Ermenileri bağımsız bir devletin sınırlarını Kilikya dahil olmak üzere çoğunlukla Batı Ermenistan'da tasavvur ediyordu. Makalenin tamamı Batı Ermenistan T V'sinin web sitesinde mevcuttur. Osmanlı Türkiye'sinin Birinci Dünya Paylaşım Savaşı'ndaki yenilgisi yaklaştıkça tüm bunların olası sonuçlarını daha iyi anladı ve sınırları içinde olmak kaydıyla bağımsız bir Ermenistan'ın varlığı gerçeğini Batı Ermenistan'da değil Güney Kafkasya'da oluşmasıyla yüzleşmek zorunda kaldı. Bunun amacı Batı ve Doğu Ermenistan'ı kesin olarak birbirinden ayırmak, Batı Ermenistan Ermenileri meselesini bahane ederek büyük güçlerin Türk hükümetinin iç işlerine müdahalesine son vermek ve meseleyi çözülmüş olarak kabul etmeye çalışmak ve İtilaf devletlerinin gelecekteki uluslararası konferansta Batı Ermenistan Ermenileri için olası bir özerklik veya reform talebini önlemekti. Bu arada Osmanlı hükümetinin çeşitli konferanslara çağırmadan önce Batı Ermenistan'ın demografik yapısını Türkleştirmek, yani mültecilerin geri dönüşünü engellemek amacıyla hızlı ve temelden değiştirmeye yönelik geleneksel politikasını uzun süredir tutarlı bir şekilde uyguluyordu. Soykırım Armenosid nedeniyle mülksüzleştirilen Batı Ermenistan'da Transkafkasya ve diğer bölgelerdeki Müslümanları yerleştirerek uluslararası toplumu Batı Ermenistan'da Ermenilerin çoğunlukta olduğu bir bölge olmadığı konusunda bilgilendirmek. Batı Ermenistan'ın nüfusunun azalmasından sonra bile Batı Ermenistan'dan yaklaşık beş yüz bin göçmen Doğu Ermenistan'da toplanmıştı. Osmanlı askeri siyasi liderliği uluslararası topluma Ermenilerin orada ulusal bir azınlık olduğunu göstermek için Hristiyan nüfusa karşı baskı ve güç tehditiyle sahte bir referandum düzenledi. Aslında resmi tutumları Batı Ermenistan Ermenilerinin Batı Ermenistan'a dönüşlerine artık izin vermemekti. Bakü ve Ankara batılı müzakere platformlarına karşı Tahran'ın Güney Kafkasya'da öne sürdüğü üç artı üç formatını destekliyor. İran İslam Cumhuriyeti'nin politikası her zaman sorunun bölge ülkeleri arasında diyalog yoluyla çözülmesini hedeflemiştir.
Artsakh'taki kırk dört gün savaşından önce bile Tahran bunu sadece Artsakh bağlamında değil, diğer bölgesel çatışma ve sorunlar bağlamında da defalarca dile getirmişti. Bu formatta sadece bir toplantı yapıldı, ekonomik ve iletişim engellerini ortadan kaldıran konular gündeme alındı ancak siyasi konular gündeme alınmadı. İranlı uzman, İran liderliğinin Tahran'da düzenlemeye çalıştığı ikinci toplantının gündeminin henüz bilinmediğini vurguladı. İran tarafı siyasi konuların tartışılmasını istiyor ancak asıl sorun Türkiye, Bakü ve Rusya yetkililerinin de aynı şeyi isteyip istemeyeceği ama gerçeklere baktığımızda ise böyle bir istekleri yok. Öte yandan Bakü son dönemde batılı müzakere platformlarından uzak duruyor ve bölgesel sorunların bölge ülkelerinin katılımıyla çözülmesi gerektiği fikrini destekliyor. Artık Bakü ve Ankara'nın kendilerine faydası olmayan diğer batılı formatları etkisiz hale getirmek için üç artı üç formatını öne sürmeleri ihtimal dışı değil. Benzer bir durum iki bin yirmide Ankara ve Bakü'nün Minsk grubu formatına aykırı hareket etmesiyle de yaşandı. Onlar için bu başarısız olmak istediklerinde veya diğer formatları arka plana itmek istediklerinde bir yedekleme seçeneğidir. İran'ın her zaman arabulucu rolü oynamaya çalıştığını hatırlamakta fayda var. İran İslam Cumhuriyeti'nin faaliyetlerine rağmen diğer aktörler bu arzuyu paylaşmıyordu. Sadece Ankara ve Bakü'den değil, istisnai bir arabuluculuk rolü oynamaya çalışan Moskova'dan da bahsediyoruz. İsrail ile Hamas arasındaki askeri operasyonlar bile İran'ın dikkatini Güney Kafkasya'dan önemli ölçüde uzaklaştırmayacaktır. iki bin yirmi yılına kadar ise savaş sırasında Tahran bölgeye daha az ilgi gösterdi ancak şimdi durum çarpıcı biçimde değişti. İran diğer yönlerde ne kadar meşgul olursa olsun Artsakh ve Sünik'i gözden kaçırması pek olası değil. Ayrıca İranlı uzmanlar topluluğu Filistin olaylarını bölgemizle ilişkilendirerek bunun Ankara ve Bakü'ye bir mesaj olduğunu belirtiyor. Güney Kafkasya'da da aynı direniş onları bekliyor. İran'da iki bin yirmi iki yılında yaşanan kitlesel protestolara rağmen ülke yetkililerinin Azerbaycan sınırında askeri tatbikatlar yaparak nabzını tuttuklarını bir kez daha gösterdiğini hatırlamakta fayda var. Bu harita Ankara'nın bir gün Doğu Ermenistan'ı fethetmesi durumunda İran'ın başına neler geleceğini anlatıyor. Bildiğimiz gibi Türkmenistan, Afganistan ve Pakistan Türkiye'nin müttefikidir. Bu dikkate alındığında Türkiye'nin bir anda Doğu Ermenistan'ı ele geçirmesi durumunda çok hızlı bir şekilde tüm Kafkasya'yı ve Orta Asya'yı etkisi altına alacağı ortaya çıkıyor.
Fransa Cumhuriyeti'nin Doğu Ermenistan'daki Büyükelçisi Olivier Decotigny, Cermuk'u ziyaret ederek Azerbaycan güçlerinin Ermeni topraklarındaki varlığını kaydetti. Büyükelçi bunu X mikroblogunda bildirdi. Olivier Decotigny, Ermeni topraklarının Azerbaycan tarafından sürekli işgaline tanık oldum diye yazdı. Fransa Cumhuriyeti Büyükelçisi Doğu Ermenistan'daki Avrupa Birliği misyonu ile birlikte Cermuk'a hareket etti. Eylül iki bin yirmi iki saldırısından sonra Bakü Silahlı Kuvvetleri'nin Cermuk yönünde yetmiş kilometreden fazla alanı uydu görüntüleri ile kanıtlandığı üzere doğrudan kontrol altına aldığını hatırlatalım. Bakü Başkanı'nın temsilcisi Elçin Amirbekov, B B C'nin Rus servisine verdiği röportajda Bakü'nün sözde Zangezur'u Doğu Ermenistan'ın egemen bölgesi olarak tanıdığını iddia ettiğini söyledi. B B C'nin Doğu Ermenistan'ın Bakü'nün Zangezur'u kontrol altına almak isteyebileceğinden korkunun var olduğu sorusuna Elçin Amirbekov bu tür planların varlığını reddetti. Bunun Doğu Ermenistan'ın egemen toprağı olduğunu kabul ediyoruz. Ama karşı tarafın koridorun trafik güvenliğini nasıl sağlayacağını bilmek bizim için önemli. Amirbekov, Bakü'nün ana kısmından Nahçıvan'a veya tersi yönde trene binen her yolcunun güvenliği için güvenilir garantilere ihtiyacımız var, dedi. Geçen gün Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Doğu Ermenistan'a eğer Doğu Ermenistan gerçekten Ermeni-Türk ilişkilerini düzenlemek istiyorsa Zangezur koridorunu açması yönünde bir ön koşul koyarken Amirbekov'un Zangezur koridorunu ele geçirme hırslarını nasıl inkar ettiği ilginçtir. Ayrıca Bakü lideri Aliyev de bunu defalarca dile getirdi. Azerilerin Zangezur'a, Sünik'e yönelik toprak hırsları olmadığı yönündeki konuşmalarının bir yalan ve büyük iştahlarını gizlemeye yönelik kirli bir politika olduğu ortaya çıktı. Aliyev son üç yılın gösterdiği gibi gerçeğin farklı olduğu halde Ermeni kamuoyunu sözde barış döneminin yakın olduğuna inandırmak için elinden geleni yapıyor. Tuhnakal Aparankı, Artsakh'ın Askeran bölgesindeki Moşhamhat köyünün bir kilometre doğusunda ve Ghevonyants Manastırı'nın sekiz yüz metre güneydoğusunda yer almaktadır. Han, tarihi Varanda ilinin Tuhnakal köyünde ormanın yakınındaki bir dağ yamacında yer almaktadır. Han, on sekizinci yüzyılın sonlarında inşa edilmiştir. Köy ve kaleye ilişkin tarihi bilgiler korunmamıştır. Çevre köylerin sakinleri mülkü Melik Dolukhanyanlara affediyor.
Melik bölgesinin tarihi kaynaklarında Doluhanyan soyadı eksiktir. Ancak on dokuzuncu yüzyıldan kalma iki yazıt Melik Dolukhanyanların Varanda vilayetindeki yüksek konumunu ve gücünü belgelemektedir. Bina yerel kaba kireç taşından inşa edilmiştir. Özellikler girişin bordür taşları, pencereler, şömine ve kemerlerdir. Tuhnakal Hanı Artsakh Savaşı'nda hasar görmedi ancak Azerbaycan işgali sonrasında Azerbaycan tarafı kompleksin yakınında bir takım inşaat çalışmaları yürütüyor ve arazinin buldozerlerle tesviye edilmesi kompleksin koruma alanına ulaştı. Haber, Kafkasya Mirası İzleme Örgütü tarafından elde edilen uydu görüntüleriyle belgelenmiştir. bin dokuz yüz elli dört silahlı çatışma halinde kültür varlıklarının korunmasına ilişkin sözleşme ve ona eklenen birinci protokole göre işgalci güç, işgal altındaki topraklarda hırsızlık, gasp veya zimmete geçirmeyi yasaklamak, kültürel varlıkların yanı sıra onlara karşı herhangi bir vandalizm eylemini önlemek ve gerekiyorsa engellemekle yükümlüdür. Aynı sözleşmeye göre ayrıca bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ikinci protokolün dokuzuncu maddesinin C bendi, kültürel, tarihi veya bilimsel değerleri gizlemeyi veya yok etmeyi amaçlayan kültürel değerin her türlü dönüştürülmesini ve kullanım biçimindeki her türlü değişikliği yasaklamaktadır. UNESCO, ICOMOS ve kültürel mirasa ilişkin diğer belgeler, mirasın korunmasına ilişkin özgünlük, bütünlük, kültürel önem ve ayrıcalık gibi uluslararası temel ilkeleri baltalayan mirasın biçiminde, öğelerinde, işlevinde, dış ve iç doğasında her türlü değişikliği yasaklar. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Allah Levonyan tarafından seslendirilen Ermeni şarkısı Gına u Gırvir adlı eseri sunuyoruz.
Սերն իմ սրտի ամբողջ կյանքում քեզ տվի, հոգում պահած երազներս քեզ տվի, առյուծ որդիս հիմա արդեն մեծացել, հայրենիքիդ հզոր պաշտպանն ես դարձել, գնա ու կռվիր, հողը պաշտպանիր, թող բասկից սարքից փախչի թշնամի։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.